Gördüğünüz gibi kablo renkleri tutmuyor. Bunu düzeltecek. Bakayım hangi taraf hangi tarafta hangisi tutuyor. Şöyle bakalım bakalım. Bir tane pembe tutuyor. Onun dışındakilerin hepsini çıkartmamız lazım. Pembe dışındakilerin hepsini çıkaracağız. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şöyle eğdiğimiz zaman eğim yok. Eğdik. Çek gelsin. Şöyle bakayım o kırmızı. Şöyle yok. Çekem yok. Şöyle eğersek çekerik.
Yaptınız mı?
Pembe kopmuş amına koyayım.
Koparttık evet.
<laughs> Pembe kopmuş zaten. Onu düzeltirik.
Bu video olmadı, baştan çekelim biz.
Şunu da şöyle devam ettir. Neyse bir şey olmaz oğlum. Ben kesik yaparım bunu.
Ediyorum ben. Sen kalıyorsun.
Tamam şöyle çıkarttık onu. Şunu şöyle yedik.
İyi.
Tam pembeyi çıkarttık. <laughs>
Elimiz kolumuz her yerimiz çıktı kamerada.
Evet. Yine çekemedik. Şunu yiyelim de çıkartalım. Bu çıkar. Biraz da çektik çıkarttık. Sıra bunda. Şöyle yediğimiz zaman bunun çıkması lazım. Çıkmıyor. Götlük yapıyor. Oğlum buraya ince bir şey lazım lan.
Yaptım.
Umut şuraya bir şey ver la.
Abi kameraman elleme.
Yani sarsılmasın.
Bobinin şeyi çıkmış.
Oğlum niye yapıyorsun sen ya? Lan video çekeceğiz biz
Biz burada ne yapıyoruz ya?
Umut gel hele. Umut.
İyi bak, iyi bak, bu ne?
Civata.
Uzun.
Tamam. Bunu lehimlerik bunu. Kolay.
Kolay. Hiç kolay değil.
Aynen. Nerede lan şu tesisatın kablosu? Çekin bu elini ayağını. Evet. Şimdi şöyle getirdiğimiz zaman karşı karşıya. Bakın sarı şuraya gelecek, yeşil buraya gelecek.
He.
Önce bunları yapalım.
He.
Sarı ve yeşilin tırnaklarını şuradan şöyle açıyor. Bakın.
Vallahi yalan söylüyor biraz da neyse. Siz gene de inanın.
Şöyle açtınız. Tamam.
Gelin gel bakayım hadi.
Bunları da şöyle açtınız. Bu da tamam. Bunu şuradan şöyle açmamız lazım.
Şimdi saunluklar nerede? Dişliğe takılan saunluklar.
Şöyle.
Açtık. Sıra şurada. Bunu da açtık. Yerini unuttum, bir daha bakayım. Evet. Sarı ve yeşil şurada. Sarımız nerede? Sarımız burada. Şimdi tırnak yönleri var. Şurada boşluk var küçük şeyin önünde. Şu tırnağın yönünü şöyle getirdiğimiz zaman zaten üstten görünce anlayacaksınız. Bak gördüğünüz gibi. Evet. Artık çıkmaz. Yeşil de aynı şekilde tırnak yönü böyle o kare olan yere gelecek. Çeviriyoruz. Tutuyoruz. Gittik. Tamam. Şimdi diğer renklere bakalım. Tekrar. Evet. Baktığınız zaman yeşil orada, mavi de buraya gelecek. Pembe şu köşede, kırmızı siyah gelecek. Köşeye gelen kırmızı siyah yönünde takalım. Evet, taktık. Pembeyi sonra tekrar yenileyeceğiz. Sonra burayı takacağız. Ah, kolum ağrıdı. Tamam, pembeyi de lehimleyeceğiz buna. Lehim olur buna. Lehimlediğimiz zaman mükemmel olur. Tamamdır. Dur dur. Kaç dakika?